Canım, 10 milyon liran olsa ne yaparsın?
Heh.
Bak bir kere söyleyeyim baştan. Köye ev yok, Şahin'de yok.
Köye ev yok, Şahin yok.
Evet.
Ha, o zaman zorlanıyorum ben ama neyse. Şimdi buralardan bir tane dubleks ev olurum o zaman. Tamam mı? Ha, çocukların odası falan üst katta olur.
Ay ne güzel.
Ondan sonra bir de otobanda arkandan gelen balina kası böyle şeyli floresanlı arabalar var ya böyle BMW'nin, o Mercedes'in büyüklerinden onlardan alırım bir tane de. Ha.
E bitti para.
Ne e? Nasıl bitti ya?
Hatta yetmez bile.
Ne diyorsun ya?
E burada evler ne kadar bilmiyor musun?
Vallahi hiç bakmadım para olmayınca.
Tüh.
Vay be, ne biçim olmuş ortalık. O zaman evi mi şey yapsak?
Hayır ben dubleks.
Dubleks yapmasak.
Hayır ben istiyorum dubleks ev.
Dubleks istiyorum. O zaman ne yap? Arabayı mı küçültsek? Hani mesela Toyota Moyota mı?
Yani evet bence de.
Bu para bizde var mı?
Yok.
E o zaman bu parayı yap bir 25, 30, 35 kafamıza göre bir hayal kuralım. Yani olmayan paradan niye tasarruf ediyorsun sen?
Aa.
Bir de bana vizyonsuz diyorsun ya.